Şimdi sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz 4 yıl ve 4,5 yıl önce beraber bu belediye başkanlığım süresi içerisinde birlikte çalışma yaptık. Sizleri bazı konularda bilgilendirmek ihtiyacı duyuyorum. Biliyorsunuz pandemi süreci içerisinde 2-3 ay bir maaş gecikmesi oldu. Fakat biz bu maaş gecikmesini yaparken bir sürü belediyede de oldu. Ama tabii siyasi bazı rakipler yok ödeyemiyorduk bilmem ne gibi havalar estirmeye kalktı. Fakat o günler geride kaldı. Allah'ın izniyle bu kadar zorluklar çekmemize rağmen gayet düzenli bir şekilde maaşlarınız yatıyor mu? Yatıyor. Ve 60 tane biliyorsunuz emekli olan arkadaşımız var. Şu anda Düzce'de de tek bunların tazminat paralarını ödeyen belediye de biziz. Tabii bazılarınız macera arar. Bizden önce biliyorsunuz sizleri 1 liradan sebep sendikada mahkemelere götürenler oldu. Artı ücretsiz izinlere çıkaranlar oldu. Biz aldığımız herkese sahip çıktık. Bizden önce alınan arkadaşların da ekmeğiyle de oynamadık. Doğru mu? Hep birlikte ne dedik? Akçakoca için geldik. Onlar da bizim evladımız. Hep beraber birlikte çalışacağız. Görev süresi içerisinde elimizden geleni yapacağız dedik. Şimdi %120 ile en büyük zammı veren belediyelerden biri olduk. Artı 140 tane işçiye sendika hakkı vermemek benim elimdeyken sendika hakkınızı 3 yıl önce verdim mi? Verdim. Artı 45 saatlik çalışmanızı 40 saate düşürdüm mü? Artı 10-15 yıldır istediğiniz özlük haklarını da size verdim. Yani benden bugüne kadar gelip de işçi için hak isteyip de alamadığınız ne oldu arkadaşlar? Her zaman sizin yanınızda olduk. Biz her zaman işçinin yanında olduk ve yanında olmaya da ekip olarak devam edeceğiz. Sizleri böyle ağırlamaktan büyük onur gurur duyuyorum. Bu makamlar gelip geçici makamlar. Hiçbiriniz elinizi vicdanınıza koyarak kimi nerede darılttığımı söylesin o kadar çabalamaların içerisinde. Sizden de Allah razı olsun. Bir abi olarak didindiniz, o zor şartlarda her zaman yanımda oldunuz. Gerçek çalışmayı Akçakoca Belediyesi'nin personelinde birbirini çiğnemeden eşitçe sabah kalkıp da işine konsantre olarak çalışan bir ekiple karşı karşıya olduk.
Bundan dolayı da canı yürekten sizleri tebrik ediyorum. Her belediye sizin gibi muhteşem bir işçilere sahip olsun temennisini ediyorum. Sizleri bugünkü böyle küçük yemeğimizden sonra da daha ağırlayıp daha çok konuşacağız. Onun için çok lafı uzatmak istemiyorum. Hepinizi canı yürekten selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hiçbir işçiyi atmadım ama gelecek olanların konuşmalarını sağ solda dinleyin. Belediye personeli çokmuş diye yaygara yapıyorlar. Biz 372 kişi kadroyla devraldık belediyeyi. Şu anda belediye personel sayısı 403. 15 tanesini açılan yeni arıtma tesisini aldık. Diğer 16-17 tanesini de gemiye aldık. 30 tane fazlalık aldık. Ama piyasada 600-700 kişi personel varmış belediyede. Gelince personelleri atacağız diyorlar.